El birliğiyle çıkacağız düze. Senle ben halledeceğiz kızım bu işi.
Kamran da zaten bir şey demedi de.
Seyfettin Bey de. Şimdi onlar zıkkımlansınlar. Bak sabaha her şey nasıl düzelecek.
İnşallah. Teyze, sen Necmiye'ye huzursuzluğumdan bahsetmedin değil mi?
Yok, benim de aldığım dersler var çocuğum, söylemedim. Kızım, geldiğinden beri hiçbir şey yemedin annem sen.
Ben ona çorba götürdüm teyze. Allah Allah. Vazgeçtiler herhalde. Kim o? Kim o? Kamran, bak yine beni korkutmak için şaka yapıyorsun.
Karımı almaya geldim. Açın kapıyı Necmiye.
Selim mi? Necmiye sen dur. Kapı, pencere ne varsa kapatın, kilitleyin.
Ulan adamı zorla zıvanadan çıkartırsınız. Açın şu kapıyı dedim Necmiye. Açın şu kapıyı yeter açın. İstediğiniz gibi burnunuzu öttüremezsiniz. Karımı evimden alamazsınız. Hastaneme konamazsınız. Beni mektepten kovamazsınız. Yeter ulan açın şu kapıyı. Tamam. Bakın orada olduğunuzu biliyorum. Hadi güzellikle açın şu kapıyı. Açın. Güzellikle insanca konuşalım hadi.
Her tarafı kapatın. Her tarafı kapatın. Necmiye'yi de saklayın. Tamam tamam. Sen, ben geleceğim. Çık. Hadi. Çık yukarı. Hadi.
Selim, orada mısın?
Buradayım annem.
Bak, bana annem dedim madem, ben de sana oğlum diyeceğim. Oğlum git. Daha fazla huzursuzluk olmasın. Hadi hemen git çocuğum.
Ben de böyle olsun istemedim. Düzeltmeye çalıştıkça daha da battım gerçekten. Besime anne. Ne yaparsam yapayım bütün kapılar suratıma kapandı. Herkes bana canavarmışım gibi davrandı. Kime gitsem herkes çığlık çığlığa.
Selim, şimdi git, yarın konuşalım. Seyfettin Bey'le Kamran'ın eli kulağında. Gelirler bak çocuğum.
Gelsinler. Onları bekliyorum.
Onlar ne deli bilmiyor musun sen huylarını? Bir gelirlerse seni burada görürlerse.
Ne olur? Ne yaparlar? Öldürürler mi?
Kulun olayım Selim, git.
Tamam, kapıyı açarsan gideceğim.
İçeri giremezsin ama. Yakışık almaz.
Tamam. Sen kapıyı aç. Ben içeri girmeyeceğim, söz veriyorum. Sen aç ki ben senin samimiyetine inanayım. Aç kapıyı, söz veriyorum içeri girmeyeceğim.
Teyze. Açma. Açma sakın. Sakın açma.
Selim, bak söz verdin ama.
Teyze sakın.
Teyze! Teyze!